Peygamberlerin ümmetlerine şahitlik edeceği İzer rusulü ukkitet ifadesini peygamberlerin şahitliğiyle ilişkilendirmiştim. Okuyun bakın. Diyor ki Allahu Teala ve kezalike cealnâküm ümmeten vesatan litekûnû şuhedâ alen nâsi ve yekûner rasûlü aleyküm şehîdâ. Bakara suresinin yüz kırk üçüncü ayeti. Sizi böylece ideal bir ümmet yaptık. İnsanlara örnek olasınız. Resul de size şahit olsun. Şahidin dünyaya yönelik manası örnek olmaktır. Şahitler, yani şahit bir mahkemede şahit davanın selamete veya hakikate evrilmesi için fonksiyon icra eden kişiye derler. Bir şeyi çözen, bir problemi çözen, bir problemin çözülmesine ön ayak olan kişiye şahit denilir. Bu örneklik de kişinin probleme düşmemesi için önceden alınan bir tedbirdir dünya şartlarında. Ahiret şartlarındaki şahitlik ise Nisa suresinin şu ayetinde buyuruyor Allahu Teala: Fekeyfe izâ ci'nâ min kulli ümmetin bi şehidin. Nisa kırk bir. Her ümmetten bir şahit getirdiğimiz zaman ve ci'nâ bike alâ haulâi şehîdâ. Seni de bunların üzerine şahit getirdiğimiz zaman durumları nice olacaktır. Yani peygamberin şahitliği şu: evrensel yasaları getirmiş, tebliğ etmiş, itibar edenler var, itibar etmeyenler var. Hayatlarında, peygamberlerin hayatlarında itibar etmeyenlerin kimler olduğunu o biliyor. Ama onlar vefat ettikten sonra peygamberlere öyle iddia edildiği gibi arkalarından günübirlik bilgiler aktarılmıyor. Öyle, öyle bir şey yok yani. Yevme yecma'ullahu rusule feyekulu mâzâ ucibtum. O gün Allah peygamberleri, resulleri toplayacak. Size ne cevap verildi diyecekler. Diyecek Rabbimiz onlara. Kalu, onlar da diyecek ki la ilme lena, bilmiyoruz. Şimdi bizimkiler ne diyor? Her gün peygamberimize kim salatü selam getirirse akşam liste sunuluyor. Ya bilmeyiz diyor, bilmeyiz. Bu kadar mı Kur'ansızlık olur be?